Muğla'nın Menteşe ilçesine bağlı Paşapınarı Mahallesi'nde Kamış Çayı'nın taşkın riskine karşı başlatılan ıslah çalışmaları devam ediyor. AK Parti Menteşe İlçe Başkanı Avukat Mustafa Algan, Kadın Kolları Başkanı Avukat Gamze Çaylı Türk, Gençlik Kolları Başkanı Zafer Aktaş ve ilçe yönetim kurulu üyeleri proje alanında incelemelerde bulundu. Devlet Su İşleri D S İ iki yüz on üçüncü Şube Müdürlüğü tarafından yürütülen proje kapsamında bin yüz elli metrelik güzergahta çift taraflı taş tahkimatlı ıslah duvarı, iki adet menfez, taban kuşakları ve iki adet köprü inşa edilecek. Çalışmanın ihalesi yirmi altı Ekim iki bin yirmi üçte yapılmış, bir Aralık iki bin yirmi üçte sözleşmesi imzalanarak aynı gün işe başlanmıştı. Uygulama projesi ise yirmi üç Haziran iki bin yirmi beş tarihinde onaylandı. AK Parti Menteşe İlçe Başkanı Mustafa Algan, yapılan yatırım için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, D S İ Genel Müdürlüğü'ne, AK Parti Muğla İl Başkanı Haluk Laçin'e ve milletvekilleri Kadem Mete ile Yakup Otgöz'e teşekkür etti.
Değerli Menteşeliler, bugün Menteşe ilçemizin Paşapınarı mahallesindeyiz. Bildiğiniz üzere Paşapınarı mahallemizde, mahallemizin hemen kenarından geçen bizim Akçay ismini verdiğimiz, resmiyette ise Kamışçayı adıyla anılan bir e, akarsuyumuz, dere havzamız mevcuttur. Bu dere havzamız özellikle yaz döneminde yoğun ve bir anda yağan yağışlarla çok fazla tahribata ve taşkınlara sebep oluyordu. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüzün e, yapmış olduğu yatırımla bu sahayı komple tekrar baştan ele alıyoruz. İki taraflı ıslah duvarı, e, isnat duvarı yapıyoruz ve e, bu akarsu havzasının üzerine iki tane köprü inşa ediyoruz. Bütün bu yapılan yatırımda köylümüzün hiçbir mal varlığına zarar verilmeyecek. Aynı şekilde kenarlara yapılan yollarla birlikte köylümüzün taşınmazlarına rahat bir şekilde ulaşımı sağlanacaktır. Pınar mahallemizde yapılan bu yatırım için öncelikle Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüze ve başta Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, devamında da Muğla AK Parti İl Başkanlığımıza, İl Başkanımıza ve milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.